Şimdi Ankara'da 1950 ile 60 yılları arasında konut üretimi daha ziyade bahçeli ev şeklinde idi. Apartman üretimi azdı. 1964 yılında kat mülkiyeti kanunu çıkınca konut üretimi apartman olarak devam etti. Apartman üretimini yapan işverenler imar durumunun verdiği haklarından azami istifadeyi düşündüklerinden meslektaşlarımız monoton cepheleri ancak balkonlarla zenginleştirdiler. Bu durumda balkon korkulukları önemli oldu. Ama zamanla maliyet unsuru öne çıkınca daha basit işçilikle korkuluk imalatları yapıldı. Ancak 100 metrekarenin üzerinde yapılan konut çözümlerinde balkonları öne çıkarak güzel cepheler oluştu. Kaliteli bina yapan işverenler proje müellifinin istekleri doğrultusunda balkonlarla bina cephelerine güzel katkılar sağladılar. Elde edilen korkuluk görüntüleri beğenildiğinde yeni yapılan bina konutlarda tekrarlandı. Şimdi Ankara'da Cumhuriyet döneminde genelde yani binalar bahçeli ev şeklinde, yeni yapılan binalar bahçeli ev şeklinde oldu ve yani ondan sonra 50'ye kadar bu şekilde devam etti ve 1952'de Ankara İmar Planı'nın müsabakaya çıkarıp da müsabaka sonucunda yeni yapılar yeni imar planına göre yapıldı ve tabii bu yeni imar planında ve tabii eski bahçeli evler şeklinde düşünüldüğü anda parseller pek fazla büyük düşünülmedi. Hani 600, 700, 800 metrekarelik parseller olarak düşünüldüğü için şimdi aynı parselleri mevcut binaları yani yıkmayı düşünmemesi gereken imar planında bunları yıkarak yani yeniden kat vermiş duruma girildi. O sebeple yani yeniden bir çalışma şeyine girince 60 yılından sonra yani bu Cumhuriyet döneminin yapılmış binaları yıkılarak yerine daha fazla katlı binalar yapıldı ve bu binalarda tabii çalışmalar kaliteli ve kalitesiz olan işverenler sebebiyle istenilen düzeyi bazılarında elde edildi, bazılarında elde edilmedi. Fakat o dönemin yapılarını muhafaza edilseydi daha iyi olurdu diye düşünürüm.